Yayının başında öncelikle ve özellikle değinmek istediğim bir konu var. Bugün Irak'ta seçimler yapıldı, yapılıyor. Tamamlanmak üzere belki de seçimlerde oy verme süreci. Özellikle Kerkük'teki seçim bütün dünyanın dikkatini elbette ki çekiyor. Kerkük'te Türkmenler ilk kez aralarındaki bütün ayrımları bir kenara bırakarak tek bir listeyle seçime katıldılar. yüz dokuz nolu listeyle seçime katıldılar ve Kerkük'teki e, Türkmen nüfusun çoğunlukta olduğunu bütün dünyaya seçim sonuçlarıyla ilan edecekler. Kerkük'ün Kerkük'ün bir Türkmen kenti olduğu bütün dünyaya duyurulacak. Umarım Türkmenlerin istediği gibi bir sonuç ortaya çıkar. Irak Türkmenleri Kerkük'ün tarihi Türkmen kimliğini bir kez daha vurgularlar. Irak'taki bütün Türkmen kardeşlerime, Telafer'den Mendeli'ye kadar, Tuzhurmatı, Altınköprü, burada söylediğimiz söylemediğimiz bütün Türkmen yerleşim birimlerindeki Türkmenler, Erbil'i de katalım elbette, Türkmen kimliği etrafında birleşmeliler, mavi beyaz bayrağın altında birleşmeliler. Türkmenleri mezhebine göre ayırmak istediler, bölmek istediler, Şii ve Sünni diye ayırmak istediler. Bu ayrılıkları ortadan kaldırıp Türkmen kimliği etrafında, Türkmen dili, Türkçe etrafında birleşmeliler. Umarım birleştiler ve umarım güzel bir sonuç alacaklar. Bütün Türkmen kardeşlerimi ben de bir Türkmen olarak buradan esenliyorum. Var olsunlar, sağ olsunlar, çok olsunlar.